Diyeceksiniz ki Allah'ı mülk edinen de var mı? Yok mu? Allah'ın nüfusuna geçiren yok mu? Allah bizimdir. Onların falanı varsa bizim de Allah'ımız var. Allah'ın nüfusuna geçirmeye kalkan herkese haddinizi bilin. Yahudilerin Yahvesi ve Yahve'nin çocukları meselesini hatırlayın. Biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz diyorlardı. Kur'an'dan öğreniyoruz bunu. Bakınız, peygamberin oğulları olmaktan bir tık daha atladılar, Allah'ın oğulları oldular. Kendilerini peygamberin oğulları olarak tebşir ediyorlardı, müjdeliyorlardı. İsrail kim? Hazreti Yakup'un mahlasıdır. Evet. Dolayısıyla İsrail oğulları Hazreti Yakup oğulları demektir. Yakup oğulları demektir. Şimdi çok ilginç. Seyyid ve şerif ünvanları var ya, aslında onlardan iktibas edilmiştir. Onlardan alınmıştır. Peygamber torunları olmak insanı kafadan bir sıfır üstün mü yapıyor? Böyle bir şey var mı? Böyle bir ayrıcalık var mı? Olmadığını Kur'an Yahudileşmeyi reddederek zaten ortaya koymuş olmuyor muydu? Neyse, ama bir tık daha üste geçmişler, biz Allah'ın oğullarıyız diyorlar. Tanrı'yı takımına almak nasıl bir şey? Şu, biz size istediğimiz zulmü yaparız çünkü Allah bizim takımda. Allah'ı takımınıza almışsanız her zulmü yapmayı kendinize hak bilirsiniz. Ve zulmünüzü de Allah'a nispet edersiniz. Ben yapmadım, o yaptı. O yaptırdı. Muaviye aynen böyle yapmıştı. Yezid aynen böyle yapmıştı. Onu Allah öldürdü diyordu. Hüseyin'in kafasına elindeki kamçıyla, dudaklarıyla oynuyor. Onu Allah öldürdü diyordu Zeynep'e. Öyle yaparsınız. Örnek, Hitler Almanya'yı ve işgal ettiği yerleri afişlerle donatıyor. Afişin üstünde Tanrı bizimledir yazıyor. Demek ki Tanrı'yı nüfusuna geçiren dünyayı işgal etme hakkını elinde buluyor.